Oo, bu hava yağmaz inşallah. Oo, baksana bisikleti buraya çekmişler. Evet arkadaşlar, bugün pazar. Vallahi dün akşam saat dört gibi falan geldik. Saat bir olmuş öğleden sonra. Uyuduk, yedik, içtik falan. Bugün de kolay tarafa gideceğiz herhalde.
Viraj yapmaya gidiyoruz.
Viraj yapmaya.
Çok hiç gitmedik de o yüzden.
Aynen, hiç gitmedik. Aynam ayna motoruma vurmuş.
Ee, aynen vurmuş. Senin aynan vurmamış.
Hemen tutanak tutalım. Lan oğlum niye sıkıştık la buraya? Hadi çık oradan.
Bak bak bak.
Oo shit, yukarıdan çektin ha. Aman aman, ayaklık açık unutmayın. Rahat dur lan. Rahat dur. Evet. Kubaçta yüz seksen R R. <laughs> Bugün de gidiyoruz, hadi bakalım. Ya şunun farını bir ara beyaz yapalım ya. Sarı far güzel durmuyor.
İğrenç duruyor yani.
Hadi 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 hadi. Bu ne la?
Ha onu.
Ne oldu?
Biz gidelim market işini halledelim, siz burayı halledin.
Hadi hep beraber alalım, hep beraber gidelim. Sonra milleti toplamakla uğraşmayalım ya. Bu yer kesmez ki. Bu ne o?
Çekirdek alacaksın lan.
He sorma yavşak.
Abi. Abi.
Oğlum motorlar güzel duruyor ha. Baksana şuraya.
Adam başı yirmişer euro yapıyor.
Şöyle.
Fotoğraf mı çekeyim?
Kaç motoruz lan? iki, dört, beş motor. Emre orada bekliyor. Söyleyin de gitsin ya. Anca yetişir bizi. La bas git. <laughs> Gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Anca anca yetişiriz onu. Hadi.
Kameramın şarjı bitti. Devam edeyim buradan. Geldiğimiz yol. Mekanımız burası. on numara beş yıldız. Nasıl indin lan oradan aşağı? Yokuşu bayağı dik ya. Vallahi çıkarken inşallah kolay çıkarız. Ama karavan maravan falan filan çok güzel yani mekanı. Bu arada da kolayın şeyi var. Bir akşam oturmuştuk burada. Güzel bir akşamdı. Şimdi de gündüz geldik. Evet, Yılmaz abimiz geliyor. Cross. Crossçu. Hadi bakalım göster kendini.
Nasıl çıkacağız lan buradan?
<laughs> Ben buradan geçerken ne kadar gidonum geniş olduğu için zor geçtim buradan. Kapımızı da kapatalım kimse gelmesin.
Ulan burada ne yılan vardır şimdi.
<laughs> Oo, okey masası.
Aha su da var, suya da girer.
Su da uzakmış lan.
Oğlum şort alsaydık ya lan.
Aklıma hiç gelmedi. Şey aklıma geldi amına.
Da bu havada yüzülmez dedim ama.
Kim? Ben girerim buraya.
Sıcak, sıcakmış ya.
Oğlum boxer'larla yüzelim bak.
Su da temiz. Yüzeriz oğlum, kimse yok zaten. Ben boxer'la yüzerim ama.
Ben girerim valla. Ben boxer'la girerim.
<laughs> Neyse sen yüz de ben de seni çekerim.
<laughs>
La hatta dedik oğlum biz suya gireriz diye. Biz bugün niye şort almadık?
Ne bileyim ya. Aslında çok iyi olurdu ya. Kömür koy kömür.
E, tutar la o Sedat.
La tüter tüter Sedat. Şey koy.
O deri tutar ha.
Hem de çam o.
La İbo çok kötü düşen ha.
Ercan abi hakkını veriyor bu işin. Baksana tam böyle atletti falan. Ama göbeğin olması lazım.
Biz fit adamız oğlum.
Ha ha.
<laughs>
Fit mi?
Ha.
Ulan üçümüzün rızkını yiyorsun hala kilo almazsın ya.
Google. Google fit he?
<laughs> Üçümüzün rızkını yiyorsun hala kilo almazsın ya.
La aslında
Sorma.
Demek ki yemiyor.
o değil de Ercan Dominar bile ufak geliyor la sağa.
Yiyip yiyip kilo almayanlardan.
Niye abi?
Harbi mi lan?
Ha? Dominar'ın götü yere değiyor amına koyayım.
Yok lan.
Oo Yusuf gel.
Göl kenarına. Of of. Ana bu kadar yakın mıydı?
Ha. La burası var ya Salda sahili gibiydi lan.
Ananı satayım ne kadar güzel. Burada ne var abi?
Tekne.
Ha, sizin tekne burada mı?
Buranın normalde şöyle
Ana bu suda masa kurulur ha.
şu taş var ya. Taşın daha gerisindeydi su çok yükselmiş.
Ama orada insanlar şey yapıyor.
Ne yapıyor lan? He.
Ana balık tutuyorlar.
Alabalık çıkıyor.
Kafesten kaçanlardan.
He.
Güzel yer ya.
Yiyebiliriz.
Ne oldu lan, sana mı kaldı o iş?
He. Bana devret.
İyi yerli, iyi yerli.
Oraya.
Nasıl güzel mi aşağı?
Aşağı çok güzel, bir de yakın. Ha buradan hemen orası. Su var ya, suyun kenarı var ya, masa bile kurarsın. O kadar su ak akmıyor. Şu kadar ha düz.
Oo düz.
Yanay lan yanay lan.
Çevir çevir. Of. Godfather mı?
Godfather koltuğu.
<laughs> Adamın mekanına bak be. Yapıyor bu işi.
Bütün motorcuları bekliyoruz.
Motor camiasını bekliyoruz.
Nasıl lan?
Kedim nerede benim?
Nereye sokacağız? Neyi nasıl yapacağım?
Ah manzara.
Sana mı soracağım Hasan?
Afiyet olsun gençler.
Eyvallah. Yürü git de bir beraber olsun bize.
Köfteler güzel pişmiş ha. Güzel. Şu yanmış olanı da Ercan abi yaktı, ben değil.
Aha.
Benimkiler orada. Motorlarımız. Bir tane de burada var motorumuz. Evet, yedik içtik kalkıyoruz. Ama önde şey var la. Burası dönme yeri. Oo, araba park etmişler. İnşallah düşmem lan. Oho. La tozu dumana kattın hep. Ku. Düşme ha. Kaptır gel, kaptır gel. Ak, altı olmuş saat. Kaptır, kaptır, kaptır. Dur dur, yola çıkma lan. Dur ben sana şey yapacağım. Gel. Tamam. Şimdi kolayda şelale varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Kolayın içine girdik. Halbuki o kadar da zor değilmiş. Kolaymış harbiden de. Max motosiklet esprisi.
Evet abi yine zor oldu ya.
Benim ile yanmaya.
Sen nasıl bastın bunu hayret ediyorum bak bunu. O akşam geldiğinde.
Öyle gelsin yoruk.
<laughs>
Sallamadım seni.
Lan ezdiniz tavukları. Bayıra çıkacağız anlaşıldı. Arkada çanta var, yoksa çok ses yapıyor ya. Bu yolda traktör gider herhalde. Bir de biz. Sivri taşlar var, onlardan korkuyorum. Yoksa çıkarım da. Şöyle ayağa kalkayım. Of ama temiz hava çok güzel ya. Buranın yolları Honda C R F abi. C R F ile basıp gideceğim. Baksana çocuklara. Ta nereye gittiler. Ama çok güzel. Mis gibi hava. Oh. Buralarda nerede şelale var acaba?
Şelalenin suyunu kapatmışlar.
<laughs> Ne alakalı? <laughs> Abi sivri taşlar var. O yüzden yavaş gelin dedim ya.
Biz de yavaş geldik.
Serdar abi çakman var mı?
Ha çok evet. Çok yavaş geldiniz.
Abi ben birinci viteste çıktım oralarda abi düzlükte bastım işte.
Ne oldu lan?
Abi bayağı beğendim ama çok güzelmiş. Geleceğim buralarda piknik yapacaksın ya. Motorum da tertemizdi anasını satayım ya. Oh. Ananı satayım. Aa. Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı seni nasıl sevduğumu. Burası ben ekledim evet. Bir de bunun inişi var ha. Nasıl ineceğiz bilmiyorum. İniş biraz daha zor oluyor.
Burası mı?
Abi bizi niye tenha ten?
Oğlum nereden gittiler la? Motorları bıraktık buraya. Bir şelale uğruna bayağı bir yol geldik. Bakalım nasılmış. Hoppala. Oğlum bunlar bizi niye tenha tenha yerlere getiriyor? Hayvanlar geçmiş buradan.
İncin doludur.
İki dağ arası.
En yol bitti. Yol bitti. <laughs>
Yılmaz abi.
Çek elini.
Oğlum nereye giriyoruz la?
Burası şey.
Aha buldum amına koyayım.
Oğlum gizli geçitten mi geçiyoruz? Bu ne? Lan oğlum yol varmış ya burada. Niye uğraştınız?
Oğlum ben alemine geçeyim la burası.
Ana burada motorlarla inerdik lan buraya.
Bok inersin orada.
Ana. Abi nereden gidin lan oradan?
Yılmaz nereye gideyim? Sudan mı geçeyim?
Yılmaz abi amına koyayım sen nasıl geçtin oraya?
Nasıl atladın lan?
Çok gideceğiz mi lan? Yürüyeceğiz mi çok?
Yılmaz abi ayaklarını düz mü?
<laughs> Oğlum akşam namazı da oldu, çarpılmayalım.
Ayaklarına bak, ayaklarına.
Harbi nasıl geçti oraya?
Oğlum nasıl geçtin amına koyayım? Lan diken ya buralar. Nasıl gittin? Ha buradan mı? Oğlum suya dikkat edin ha. Harbi atlamış.
Oğlum gelişi de var bu işin. Aha atladım lan. Emrullah buradan gel.
Oğlum buraya inmek bir şey değil orası.
Buradan sonrasında gidersin ya. İnşallah gittiğimizde değer ya. <laughs> Adam kaskı buraya getirmiş. Ama bayağı güzelmiş ha. Bak ananı satayım. <laughs> Ayağım kaydı.
Komşuya bak.
Bayağı güzelmiş.
Eskiden havalara kadar derin derin ama. Vallahi ya. Ya dur şunu. Bunlar benim bir tane. Bilelik var. Taş var.
<laughs>
Ya derin değil. Derin oy. Onun sikiyor.
Nasıl soğuk değil amına koyayım adam da
Oğlum suyu bulandırdın la.
Oğlum altı kum bulamıyor.
Adam da giriyor, atla bakalım.
O nasıl girişti öyle?
Hadi hadi.
Oğlum biz köy suylarına giriyoruz. Sikerim lan.
İki tane kız bulduk. <laughs> Şey, şey filminde vardı ya.
Aha.
E, neydi o? Bizans Bizans oyunlarında değil miydi?
Topla, topla saçlarını, ne dediğini anlaşılmıyor. Topla saçlarını, ne dediğini anlaşılmıyor diyor. Saçları böyle memeleri kapatıyor.
Ee,
Oha.
bıcı bıcı yapıyorlar.
Oh, saçımı ıslama lan. Saçımızı ıslamayalım burada.
Giderken hasta olmayın ha.
Şifa şifa.
Oğlum çok iyi de su bulandı amına.
<laughs> Sıçtın mı, ne yaptın? <laughs>
Abi Vedat abi de abi.
Oğlum pis suyu yapma lan. Burada temiz su var.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bizim su daha soğuk. Bu su güzel la.
Harbi mi?
Vallahi güzel. Direkt girdim lan. Bizim köy suyuna giriyorsun donuyorsun amına.
Oğlum o zaman bir daha şimdi Engiz'deki şelaleye gidelim.
Harbi soğuk değil lan. Bizim dereler amına çok soğuk. Bu az diye herhalde böyle.
Abi güneş burada var ya.
Adam çocuğu gibi yıkıyor.
Etme dur.
Kızlar hadi kızlar.
Evet, Kapıkaya'nın son günü. Beşinci gün bugün. Bayağı millet dağılmış ya. Dün akşam Ekin Uzunlar konseri vardı. Dün akşam biz de buradaydık. Şimdi buradan beri dönüp doğru Bafra'ya. Bu seneki Kapıkaya Festival'de böyle. Güzeldi ama. Ekin Uzunlar bayağı coşturdu burayı ya. Sahne de buradaydı. Çok güzel. Ama kamp kurmadık ya. Şuranın güzelliğine baksana abi. Kampımızı inşallah Nebiyan Festivali'nde kuracağız. Herkesi bekleriz. Nebiyan'da olacak. Hala çadır kuranlar var yukarıda. Biz buraya festival alanın dışında geliyoruz zaten. Festivalde çok kalabalık. Dün akşam çok kalabalık vardı burada. Gerek yok ya. Hadi devam edelim.